Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mount and Blade'in yeni bir bölümüne başlıyoruz. Ben az önce video çekmeye falan çalıştım da <laughs> baktım kayıt almıyor. Kasıldım o yüzden arkadaşlar, kusura bakmayın. Video alıyor diye zannetmiştim. En son ne yapmıştık? En son işte ben şey yaptım. Adam falan topladım. Saldırı yapacaktım. Bir dahaki bölüme bıraktım. Ama şu anda yapabiliriz onu mesela. Mesela Trabzon Patrol yok. Direkt Rize Kalesi'ne mi baskın yapsam ya? 153, 100. Oo. Güzel, 10400. Bakayım en fazla kapasite demiyorum şu anda. Karakterimden karizmayı geliştireyim. Liderlik, bu eski yönetimi falan. Ver ver. Şunlara hep basalım. Güçlü darbeye de verelim. Gelmeye falan da basalım. Tamam. Tek elli silahlarımıza hep basalım. Bir çift elleri biraz verelim. Tamam. Bakayım şimdi grubuma 155 kişilik kapasitemiz var. Çok güzel. Çok güzel. Bu bölüm inşallah Rize'yi alacağız. Bir dahaki bölümde bir bakarsınız Trabzon bizim ya. Biz Fatih Sultan Mehmet'in torunlarıyız. O ne derse onu yapar, onun için yaşar, onun için savaşırız. Bre küffarlar, hepinizin sonu gelecek. Ne diyordu Nihal Atsız? Biraz daha yaşasaydı Hazreti Fatih, ne Venedik kalacaktı ne Floransa. Hoş geldin diyecekti bize Fransa. Ama işte zarar vermeyelim ya. Ben öyle köylere zarar vermeyi pek sevmiyorum ya. Ama düşmanımın köyü olduğu zaman basar geçerim. Acımaz. 22 kişiler geldi. Bir kişi daha aldık. Çok iyi. Çok iyi. Hapta köyü. Bir kişi daha. Arkadaşlar biraz daha fazla adam kasıyorum ki dalacağımız zaman tam dalalım yani. Kıpçak askeri tecrübe. Bak bunlar bize çok lazım olacak. Bunları kaleye falan da bırakırız. Piyade miyade de yapalım böyle bol bol. Oh. Hepsini basacağız ya. Kaleyi basacağız, fethedeceğiz. Oh. Aha para bitti. Hemen bir köy basalım. Nereyi basabiliriz? Lefkoşa'yı boş ver. Çukurova köyü. Ya bu bizim düşmanımız değil. Buna bize gelir Sırplara dadanırız. Sırplara. <laughs> Ya da Mora'yı basabilirim. Yok burayı da basamam. Burada benim düşmanım sayılmıyor. Ama Giresun köyünü basabilirim galiba. Aynen basabiliyorum. Giresun köyü güle güle. Devam devam. Beni ilgilendirmiyor onların şeyleri. Benim için tek devlet Osmanlı.
Hadi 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 geç geç geç. Erkek olan varsa gelsin benimle savaşsınlar. Demek ki adam adam değil de gelip köyünü kaldırmıyor be. Biliyor tabi gücünün yetmeyeceğini Türkiye. Gelemiyor işte. Korkaklığın bu kadarı. Ben bile onu öldürmek için ayağına gidiyorum. Delikanlılığın da bu kadarı. Hadi bakayım. Hemen gidelim. Pazara şunları satalım. Size çok güzel mallar getirmişim. Alın. Bak Kıpçak'ın da tuzumuz var ya. Ne kadar verebiliyorsan ver. Gerisi sadakandır. Silahçı. Al şunları götür. Al, al, al. Al sana da biraz sadaka bıraktık hadi. Buradan ayrıl. Birazcık daha paraya ihtiyacımız olduğu için arkadaşlar şöyle biraz bir sıkıştırıyoruz. Ne var ne yoksa bırakıyoruz. Sefere gideceğiz. O kadar kolay değil yani. 3000 ooo ben sana bu kadar sadaka veremem. Kusura bakma. Şunu alalım. Bu kadar para istiyor. Ama böyle biraz sadaka bırakırım sana ama zırhçıya şunları verebilirim. Yok. Sana bir de baharat verebilirim. Bakın kusura bakma. Kusura bakma. Ha. Sefere çıkacağız malum. O yüzden birazcık da ekmek alalım. Millet açlıktan kırılmasın oralarda. Ferit köyü. Pardon, Tiklit köyü. Bakayım. Ya, hala birazcık daha yerimiz var ya. Bunların hepsini bastım hızlı hızlı. Kıpçak muhafızı falan var. Bunlar efsane oluyor arkadaşlar. Böyle bir göreceksiniz birazdan. Şunları bir bitireyim. Bunlar diyelim bir kişi Kıpçak muhafızı 10 kişiye bedel. Anlatabiliyor muyum öyle? Bir tane Kıpçak muhafızı 10 tane Bizans şeyine bedel. Askerine bedel. O yüzden basıyorum bunları. İşte öyle görünüyorlar. Oo, buralara saldırı olmuş ya. Bakayım. Aa, oraya ben karışamam. Yok. Kusura bakmasın, ben oraya karışamam. Yani bir şey de diyemem. Dostumdur. Şuraya gidelim. Gönüllüleri alalım. Kaç kişi olduk? Ya yeter bu kadar ya. Daha fazla kasmaya bence gerek yok. Kıpçak piyadesi. Muhafız. 47 muhafız. Yok, 47 muhafız, 21 atlı olsun. Attan iniyorlar tabii ki. Ey gidi Rize hey! Seni hoyrat hırçın. Duvarlara saldırmaya hazırlanalım. Ha ha ha! Rom İmparatorluğuymuş. Daha önce hiç duymadım. Sonun geliyor bre Rize. Allah Allah! Allah Allah nidaları yükseliyordu aslanlardan. Herkes hücum ediyordu kaleye.
Bu nasıl bir fon müziğidir ya? Ben Osmanlı marşı bekliyorum. Bre ne edirler? Siz ne edirsiniz? Aslanlarım koruyun kendinizi. Tez zamanda alacağız buraları. İyi çekim yapıyor ya. Oh, oh, oh. Oh man. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi savaşlar böyle seri geçiyor. Hadi be. Bre küffar. Bre hain. Can basın. Bunları ben bir taktiğim var, onu yapacağım da. Şurada bir boşaltayım. Arkadaşlar diğer taraftan please. Arkadaş sıkıştırmayın lan. Gördüğünüz gibi efsane bir savaş. Türk ordusu vs küffar ordusu ve ben burada sıkıştım. Çok güzel. Küffar herifler az çekilin. Bir kalkan tuttum. Bütün kalkanım gitti. Elimden geldiğince çok vurmaya çalışıyorum. Bu arada hile yapıyorum. Şu an böyle bir saniye dayanamam yani. Böyle bir zırh daha yok oyunda. Aradan sıvışabilirsem çok güzel. Aradan bir sıvışayım ha. Düştük aşağı. Arkadan gideceğim bunlara. Bakayım. Oo. Biz bunları temizleriz ya. Bakın dediğim gibi 11 ölümümüz var, onların 35 ölüsü var. Hatta 15 de yaralısı var. 16 oldu şimdi. Ben bunlara şimdi arkadan gireyim de. Hallenelim bunları. Hayırdır birader? Hayırdır küffar herif? Benim adamlarımı, aslanlarımı, yiğitlerimi nasıl şehit edersin? Sen ha, küffarlar, zulümkar köpekler, aslanlarım hücum! Allah Allah Allah, nidaları eksilmesin dilimizden. Ben yaralayayım, aslanlarım öldürsün. Hadi be. Hadi bre. Attır Allah. Birdir Allah. Aga girdim, aga girdim. Çıkmam lazım. Hah. Gelene geçene bir tekme. Oğlum oğlum bırakın lo. Aralarında kaldım lan. Bu kale benim la, benim benim. Başkasının olamaz lan. Rize Kalesi benim. Çok yakında Trabzon'da fethedeceğim. Gidin o kalleş lordunuza söyleyin.
Evet. Hücum! Hücum! Bre küffarlar! Bre küffarlar! Gebereceksiniz elbet. Yaptığınız zulümlerin karşılığını Allah elbet gösterecek. Bir sürü şehidimiz olmasına rağmen savaşmaya devam edeceğiz. Onların kanıyla sulanacak bu topraklar yeşerecek. İntikam ateşiyle yanıp tutuşurum bre. Siz küffarlar bana diyemezsiniz bir şeyde. Küffar bitmiyor arkadaşlar. Küffar bitmiyor. Dayanın aslanlarım. Burası bizim olacak elbet. Biz vatan için can veririz. Müslümanlar için yaşarız. Allah için cihad ederiz. Hücum! Burası elbet bir gün benim olacak. Gene mi be? Ya bir bırakın şu kaleyi artık ya. Aslanlarım, imdadıma yetişin. Lordunuz ölüyor. Paşanız, sultanınız gidiyor. Allah rahmet eylesin. Bir Fatiha ihlas beklerim. Hepsini kendime çektim ki daha rahat savaşsın. Çok azaldı arkadaşlar. Hepsi bana odaklansın şimdi botların. Hadi be. Öldürün be.
Burası benimdir. Benim olacak. Ve bizim kalacak. Ve küffarlar. Hücum yiğitlerim. Biz bir ölürüz şimdi. Ne kadar büyük kayıplar verdiğimi ben de bilirim. Hepsi benim evladımdı. Hepsi benim yiğidimdi. Allah nurlarını, Allah mekanlarını nur eylesin. Yerlerini cennet eylesin. Hepsi şehit oldu. Aslanlarım öldü arkadaşlar. Benim yüreğim buna belki dayanmaz. Anaları nasıl dayanır? Aslanlarım, beni gururlandırdınız. Kahpe Bizans bana bunu da yaptı. Senin ölümün olacak. Nehri akmam diyor, etrafımı yıkmam diyor. Tuna nehri akmam diyor, etrafımı yıkmam diyor. Türk Osman Paşa. Arkadaşlar, kanalımızın adını koyuyorum. Ailemizin adını Murat Terzi Krallığı. Aynen böyle. Devam diyelim. Birliklerimizin tamamını bırakalım. Şehit düştük arkadaşlar. Bir sürü şehidimiz olmasına rağmen direndik. Savaştık. Hiç siyasi değişmeye gerek yok. Murat Terzi Krallığı. Bre küffarlar. Bunu bana nasıl yaptı? Duygulandım arkadaşlar, kusura bakmayın. Hakladı, kolladı, yokladı. Düşman Tuna'yı hakladı, karakolladı, yokladı. Askerlerim öldü arkadaşlar. Nerede? Ahmet var.
Size en ağır cezayı veriyorum. Kölelik. Bre haydutlar. Bre hainler. Askerlerimi öldürdünüz. Benim aslanlarımı, yiğitlerimi bitirdiniz. Arkadaşlar bug olduğu için kusura bakmayın, sinirlendim. Bug olduğu için hile yapmak zorunda kaldım. Aslanlarımı öldürdüler. Yiğitlerimi aldılar. Ben de onları satarım. En ağır cezalardan sizin satarak şehitlerimizi geriye alacağız. Bu arkadaşlar tümen başı buradan asker alıyoruz. Şunları bir alalım. Tamam, bu kadar takviye daha olmadı. Paramız bitti. Kaç oldu? Aynen. Fazlasıyla vermişim de hiç param yok. Basmam gerekiyor. Ve yağmalamak. Küffarın köyünü yağmalamak bize düşer. Onun işini bitirmek ise sultanımız Fatih Sultan Mehmet. Hemen devam ediyoruz. Hadi be, kaçamadım. Ölene kadar savaşalım. Düşmana bir hücum başlatalım. Aa, zorla savaştıracak mısınız be? Yeni çıktık savaştan be. Yok yok, ben bu elemanlarla savaşmak istiyorum. Evet. Oğlum arkadaşlar şuraya baksanıza, burası gözükmüyor ya. Ben bunları daha iyi şeyle falan görüyorum da. Diğer ucuna falan gidiyor. Hemen kaçalım abi. Devam devam devam. Çabuk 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 çabuk. Yağmala şurayı hadi. Çabuk yağmala hadi ya. Gene geldi. Çıldıracağım.
Oo, böyle giderse biz asker çok kaybederiz. Gideyim bari şuraya bırakayım askerleri de. Rize Kalesi güvende olsun. Bir daha ne zaman para bulursam. Yok, gelen çocukları bende kaldı. Sana bir yer daha açalım. Ekipman verelim. Ekipman lazım. Oo, bizim bir dünya ekipmanımız var ya. Ekipmanlar Burada ufak bir hile yapacağım bu arkadaş yükselsin diye. Bunu yükseltmek için çok uğraşmamız lazım. Bunu al. Sana da bir güç vereceğim. Bekle boş ver. Saldıramıyorum arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok. Ama onlardan da intikam alacağım. Onlar da beklesin. Onlar. Gelecekler onlar da. Soylarını kurutacağım hepsini. İstediğim kadar da yaptım. Hayır. Şöyle. Ver. Yanıma. Yay may yok. Arkadaşlar devam edelim. Evet. Rize Kalesi sonunda bizim oldu arkadaşlar. Yes. Arkadaşlar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomuz buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Like'lar gelsin. Hepinizi seviyorum. İyi seyirler diliyorum.